Açalım. Evet, product I D. Product I D eşittir products nokta product I D. Şimdi yazmış bulunuyoruz. Çalıştıralım. Karşıma geldi. Şimdi bu kadar mı peki? Ben sadece ne istiyorum? Hangi ürünleri aldıklarını istiyorum. Şurayı silelim. Şey yazalım buraya. Customers nokta company name, başka products nokta product name yazalım. Oraya geldi. Şu şekilde. Şimdi bakalım. Burada yine dört tabloyu birleştirdik herhalde ya. Customers, Orders, Order Details, Products. Evet, dört tabloyu birleştirdik yine. Şu kısmı yok sayın. Customers'la şu Orders'ı bağladık. Şurada gösterdik. Ondan sonra bunu Order Details'a, onu da Products'a bağladık. Ve şuraya kadar kısmı zaten öğrenmiştik biz. E burada ne yaptık? Çalıştıralım bunları tek tek. Hatta ikisini beraber çalıştıralım. Şöyle gelsin. Şimdi. Şirket adım ne? Şunlar. Geliyorum. Contact name'leri var bunların. Hatta contact name'leri yazsak daha şık olurdu. Her neyse, böyle kalsın. Product'ta da ürünler var. Yani diyor ki şirketler hangi ürünleri almışlar. E bakıyorum. Ortak olarak benzer olan ne var? Şöyle bakıyorum. Şu an hiçbir şey bulamadım. Birbirlerine ortak hiçbir şey yok bunların. Enteresan. Bir saniye. Ha, zaten farklı tablodan bağlandı bunlar ya. Direkt bir tablodan bağlanmadılar ki. Yani Products'la Customers yan yana değildi zaten. Şöyle yani. Customers Orders'a bağlandı. Bunların ikisinde ortak bir şey vardı. Orders Order Details'a, Order Details Products'a bağlandı. Ben bunun arasında niye benzer şeyler arıyorum ki? Burada tek bizim aklımızda olması gereken şey şirket adı, company name'in aldıkları ürünler bunlar. Gösterelim.
İşte şu şirket şu üründen almış. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şöyle bir komut var. This distance diye okunuyordu herhalde. Benzer komutları yok ediyor. Yok ediyor yazalım. Nereye yazıyor? Select'ten sonra. Distance. Yazımı do doğru, evet, mavi işaret çıktığı için. Şimdi çalıştıralım. Bakın şu an kaç tane kolon var? iki bin yüz elli beş tane ürün var diyor. Ama gördüğünüz gibi bu ürünlerde benzer olanları da gösteriyor bize. Şöyle seçtim. iki bin yüz elli beş ürün vardı. Çalıştıralım. Ürün sayısı kaça düştü? bin altı yüz seksen beş. Yani ne yaptı? Ürün adlarından benzer olanları otomatik olarak yok etti. Distance komutu da buydu. Şöyle aşağı indirelim şunu. Hemen bambaşka bir şey yazalım. Ürünlerimden ne kadar para kazanmış? Şimdi bakıyorum ne var? Ürün var. Select yıldız from products. Hemen yazıyorum. Bunu yazdık. Bize ne kadar para kazandığımı yazacağım. Ne kadar para kazandığımı nereden bakacağım? Şöyle yapalım. Select yıldız from order details'tır muhtemelen. Çünkü hani sipariş detayları, para falan orada yazması lazım. Evet. Unit price. Ürünün fiyatı gibi bir şey. Quantity'de kaç tane olduydu? Hani bununla bunu çarpıyorduk ya. Bize toplam parayı veriyordu. Bunların ikisini bağlayacağız. Bakalım diyagrama. Çok güzel. Direkt ikisi yan yana. Aradan bir bağlantı kurmuşlar. Neyle bağlanmışlar? Product I D ile. Hemen bağlanmayı artık gözümüz kapalı yapabiliyoruz. Select yıldız from products join order details on products nokta product I D eşittir order details nokta product I D. Hemen çalıştıralım. Tabloları birleştirdim. Şimdi ne yapacağım? Ne kadar para kazandığımı bulmaya çalışacağım. E ne kadar para kazandığım toplam bir şey değil mi? Sum diye bir şey var yani burada. Hemen group by ile yazalım. Group by nesini gösterelim. Şunu bir çalıştıralım. Şey yazsın, ürün adını yazsın. Ondan sıralasın. Group by products nokta product name. Ve buraya yazdım. Buraya da artık yazabiliyorum. Products nokta product name. Virgül ne yapacak? Ne istiyorum? Sum istiyorum. Toplam istiyorum. Bunu nasıl bulacağım?
Ürünleri çalıştıracağım. Order details sipariş kısmını çalıştıracağım. Kazanç neydi bizim için? Unit price ile quantity'nin çarpımı değil miydi? Evet. Hangi tabloda bu? Order details'tan hemen yazalım. Order details nokta unit price çarpı order details nokta quantity. Şöyle seçiyorum. Çalıştırıyorum. Hatta şuna da şey diyeyim. S kazanç. Yani şurada no column name yazmasın da kazanç yazsın. Daha şık dursun. Evet, kazanç. Hatta şöyle yapalım. Ee, order by diyelim. Sıralayalım bunları. Neyi sıralayalım? Kazancı sıralayalım. Nasıl? Desc ile. Yüksekten aşağı doğru. Evet, gördüğünüz gibi yüksekten aşağı doğru yazdı. Yani en çok şu ürün bana para kazandırmış. Sonra bu, sonra bu. E düşünürseniz aslında bunlar birçok işi yaparken kullanılabilecek şeyler. İşte patron gelir der ki, şimdi ben de öyle bir şey konuşuyorum ki hani şu an iş yerinde çalışıyormuşum gibi. E patron gelir der ki işte bana bütün ürünlerim içerisinden en çok kazandıranı getir. Ya da şey der, hiç kazandırmayanı getir bana. O ürünü bir daha almayalım mesela, satışa sunmayalım. Mesela bir, bir daha çikolata satmayalım. Gerçi çikolatadan, sürümden kazanıyorlardır ama her neyse. Burada da bunu yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bayağı da örnek inceledik. Ne diyelim? Ee, en değerli müşterime tebrik kartı gönderelim. Böyle bir şey yapamıyoruz. Sadece en değerli müşterimi bulalım. Şimdi burada başka bir top diye başka bir şey de göstereceğim. Top zirve demekti zaten. Şimdi bakalım şuna bir. Burada neleri kullanabiliriz? Şimdi müşteri diye bir şey var. Müşterim neydi? Customers yazalım. Select yıldız from customers. Bu bir. Şunu bir gösterelim önce. Buradan ben nereye gidebilirim?
Bakıyorum. En değerli müşterim. En değerli müşterim demek bana en çok para kazandıran müşteri değil midir? Ben bir patron olsam benim için hani iş anlamında en değerli müşteri en çok para kazandırandır. O zaman ben para kazandıran hangisiydi? Buydu. Order Details. Çünkü Order Details da vardı hatta. Şunu yazalım. From Orders üstünden gidiyordu çünkü. Select yıldız from Order Details. Order Details çalıştıralım. Az önceki gibi unit price'lar var. Fiyatlar. Bunun üstünden gideceğim. Ne yapacağım? Customers'tan Orders'a, Orders'tan buraya bağlanacağım. Hemen başlıyoruz. Select yıldız from customers, join orders on customers nokta customer I D olması lazımdı. Şuraya tıklayalım. Evet, ikisi de customer I D eşittir orders nokta customer I D join order details on orders nokta order I D, order I D eşittir order details nokta order I D. Hemen çalıştırıyoruz. Evet. üç tabloyu da birleştirdik şu an. Ne yapalım? En değerli müşterimin adını soyadını göstersin bize. Group by customers nokta e, customers first name last name'di galiba. Yok, öyle yazmamış. Şu an ne üstünden gruplandıracağımızı düşünüyorum. Şirket olarak gruplandıralım hadi. Customers nokta company name. Artık şurayı da yazabiliriz. Customers nokta company name yazdık. E, ne demiştim ben en başında? En değerli müşteri bana en çok parayı kazandıran. Toplam getirisi bana daha fazla olacak. Sum. Hemen yazıyorum. Order details nokta unit price. Az önceki gibi order details nokta quantity. Bunu çalıştıralım. Bana bütün müşterilerimi getirdi. Ve bütün müşterinin kazançlarını tam seksen dokuz tane. Ben istiyorum ki order by neyi sıralasın? Şuna şey diyelim. S Kazanç diyelim. Az önceki gibi olsun. Order by kazanç. Hemen geldi zaten. Şimdi çalıştıralım. Tabi bir de yüksekten aşağı doğru. Desc. Order by'de desc vardı yani. Çalıştıralım. İşte en yüksek kazançlı olanı getirdi. Ama ben ne demiştim? En değerli müşterim. Hadi şey diyelim buna. En değerli üç müşterime. E burada bana getirdi seksen dokuz tane müşteri. Ben bunların içinden hani tabi normalde yine en üsttekini alacağım ama ben sadece ilk üç tanesini istiyorum. Ne yapacağım? İşte burada bambaşka bir şey giriyor. Top. Yazalım. Select'ten hemen sonra. Top üç. Şöyle tutup çalıştıralım. Sadece ilk üçteki, en üstteki üçü getirdi. Şuraya A S C deseydik veya hiçbir şey demeseydik varsayılan, varsayılan olarak gelecekti çünkü. Yine de yazalım A S C ne demekti? Aşağıdan yukarı doğru. En azdan en çoğa doğru. Bu da bana en az kazandıran müşteriler. yüz dolar kazandırmış işte adam. Bu soru da böyleydi arkadaşlar. Ara vermeden devam ediyoruz. Şimdi başka bir soru. Çalışanlarıma ne kadar ya da şöyle diyelim, çalışanlarıma prim ödeyeceğim. Hani getirdikleri iş başına prim ödemem gereken ilk beş çalışan. Bakın buradaki top işlemini yapacağız burada. Çalışanlarımın